Merhaba arkadaşlar. Bugün e, yağmur yağıyor. Esma'yla dışarı çıkalım dedik.
Hem de kedilere mama verdik dedik.
Evet, kedilere mama verelim dedik. Gel.
Arkadaşlar gidelim her yere bakalım. Orada kediler var mı acaba?
Evet. Bak bana. Evet, kedi var mı?
Galiba var.
Ah bak şurada bir kedi var camın önünde. Koş. Yakalayalım. Dur yavaş yavaş, korkutma. Korkutma. Korkutma.
Ak.
Gel elimi sokayım. Esma korkuyor arkadaşlar. Ve elini istemeyeceğinden korku, korktuğu için mama vermiyor. Ay ekran niye böyle? Gidelim.
Galiba
Ekranı biraz kısalım.
Galiba
Dikkat et, dikkat et. Gel şöyle. Evet. Esma Nur gel gidelim.
arkadaşlar
Hava çok güzel değil mi Esma?
birazdan bitiyor.
Birazdan aynen. Çünkü çok yağmur var, kedi bulamadık. Bence Esma bu ara sokağımızda
Ama açsana, ama açsana.
tam bekle gidelim bir.
Şunu.
Bu ara sokağımızda bir sürü kedi var.
Ben kaçtı herhalde.
Kediler kaçmış değil mi? Gel kedi bulalım. Gel. Aha, şurada kediler var.
Abla açabilir misin?
Arkadaşlar şuraya kediler var. Kedilere mama vereceğiz.
Abla değil mi sen video çeksin?
Aynen. Kedilere mama vereceğiz.
Abla ben vereceğim.
Ah. Şöyle. Hadi. Kedilere mama vereceğiz arkadaşlar. Şöyle kuru yerlere bak. Şuraya koyabilir misin? <laughs> Kediler korkuyor arkadaşlar. Bir de yağmur yağıyor. Şöyle.
Burayı dökeyim olur mu ya?
Öyle dökme. Bak elinle al. Şöyle koy. Kuru taraflara koyalım ki yağmurda ıslanmasın.
Elim pislenirse sen koy.
Tamam ben koyayım. Kedilere mama aldık.
Hey!
Kuru mama. Şöyle. Biraz daha koyalım.
Bunlar çok gücümüz olabilir yavru kediler.
Evet anlamadım ama. <laughs> Şuna bakın. Nasıl bakıyor?
Abla bu buralara, buralara
Ya buralara da bir bakalım, kedi bulabilecek miyiz? Kedi arıyoruz. Onun kapağını e, şey, onun şeyini kapat. Su girmesin. Esma nereye gidiyoruz?
Abla buradan gidelim. Buraya gidelim.
Evet arkadaşlar, böyle ıssız yerlere girmeyin.
Burası kalabalık.
Karanlık değil mi?
Arkadaşlar burası çok kalabalık.
Ama
Gidemeyiz.
bunlar yemeğini koyduk. Bak şu arabanın altında kedi var.
Mamamızı kapattık.
Hoş. Ver. Şey aç. Aç.
Arkadaşlar kediler arabaya girmiş.
Bir dakika.
Abla ben o parkı açılmış.
Bir dakika.
Arkadaşlar kediler
Kediler arabanın altına girmiş diyor Esma.
Arkadaşlar evet, arkadaşlar kediler aşırı yemek yapıyorlar.
Şurada. Evet gel. Şapkanı kapat, şapkanı kapat. Hava yağmurlu, şapkanı kapat. Evet.
Arkadaşlar şu an başka kedilerin yanına gidiyoruz.
Evet, başka kedilerin yanına gidiyoruz. Koş. Videomuzu burada bitirelim. Gidelim. Yağmurum, yağmur bittiğinde.
Evde yapalım.
Aa bak şurada bir kedi var. Ona da verelim. <laughs> Videoyu kapatıyorduk az daha. Değil mi?
Arkadaşlar sonra video kapatacağız. Hem de sonra e, evde yapıyoruz.
Evet.
Evde de yapıyoruz.
Evet, evde video çekeceğiz. Kediye de vereyim.
Ama galiba sonra eve gidelim.
Açalım. Evet, çünkü çok yağmur yağıyor. Soğuk bir de elime aldım.
Ben de biz üşüdük. Arkadaşlar hem de biz üşüdük.
Evet, kuru yerlere koyuyoruz. Hadi gidelim. Arkadaşlar çok yağmur olduğu için eve dönme kararı aldık. Esma da üşüyor gördüğünüz gibi. Değil mi Esma? Üşüyorsun. <laughs> İşte yeterli bu kadar. Yağmur dinde, dindiğinde veyahut da ertesi gün.
Galiba bırakabilir.
Evet. Abi de Esma'nın dişi çıktı arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar.